Zamanla bazı kadınlarda vajen bölgesinde sarkmalar yaşanabilir, idrar torbasında, makat bölgesinde sarkmalar yaşanabilir veya vajinal bolluk oluşabilir. Bu tür durumlarda biz değişik ameliyatlarla bu patolojileri düzeltiyoruz. Bu ameliyatların hepsine birden biz vajinoplasti ameliyatı diyoruz. Vajinoplasti ameliyatı dediğim zaman içerisinde aslında pek çok ameliyatı barındırmaktadır. E, hastadaki patolojiye göre yapılacak işlem değişmektedir. Peki vajinoplasti ameliyatı kimlere uygulanır? Vajinoplasti ameliyatı idrar torbasında sarkması olanlarda, makat bölgesinde sarkması olanlarda veya vajen bölgesinde bolluk olanlarda e, rahatlıkla uygulanabilen ameliyatlardır. Bunun yanında herhangi bir nedenle vajende deformite oluşmuş hastalarda e, veya doğuştan olan vajinal anormalliklerde de vajinoplasti ameliyatı yapılabilmektedir. Vajinoplasti ameliyatı sırasında e, oluşan patoloji düzeltilmekte, vajinal bolluk varsa değişik ameliyat yöntemleriyle bu daraltılmakta ve hastanın problemleri giderilmektedir. Peki bu ameliyatlar kalıcı mıdır? Elbette bu ameliyatlar kalıcı değildir ancak e, tekrar eski haline dönmesi, bozulma ihtimali çok çok düşüktür. Ancak uzun sürelerde, üç beş sene gibi veya on sene gibi uzun sürelerde e, tekrar bir e, yapısal bozulma oluşabilir. Özellikle menopoza yakın hastalarda menopoza bağlı olarak bu bozulmalar bazen hızlanabilir. Ancak yapılan ameliyat sonrasında hasta doktorun önerilerine dikkat edecek olursa hastanın yaşam konforunu bozacak derecede bir bozulma tekrar oluşmamaktadır. Vajinoplasti ameliyatları sonrası cinsel ilişkiye iki ay ara verilmesini istiyoruz. Çünkü vajinal dokularda yeniden bir sağlamlaştırma, bir toparlanma sağladıktan sonra erken dönemde cinsel ilişkiye başlanacak olursa e, yapılan toparlanma işleminde veya düzeltme işleminde bazı bozulmalar yaşanabilir. Bu nedenle e, özellikle estetik amaçla yapılan e, bu ameliyatlarda mutlaka hastanın en az kırk gün, ideali iki ay boyunca cinsel birliktelik olmaması ve o bölgenin tamamen iyileşmesinin beklenmesi önerilmektedir.